Herkese merhaba. Ben Profesör Doktor Özcan Güven. Emekli bir üniversite öğretim üyesiyim. Ancak yaklaşık son 40 senedir dış ticaretle ilgileniyorum ve ihracat, ithalat uygulamaları konusunda Türkiye çapında eğitimler veriyorum. Bu eğitimlerde sadece anlatım yok. Zaten ihracat, ithalat aktif bir olay. Olay belgelerle oluyor. Olay bazı yasaların yeterli açıklama yapmaması nedeniyle teamüllerde neler var onları anlatmak ve örnek vermekle oluşuyor. Yıllardır da bu konuda bilirkişilik yaptığım için uluslararası çapta dünyanın her yerindeki davaların bir kısmı bana geldiğinden onları nasıl çözdüm, nasıl size faydalı olabilirim? Bu bilgileri aktarmak istiyorum. Kendim ihracatçıyım. Yatırımlarım var. Bu yatırımların tamamında imalat yapıyorum, üretim yapıyorum fabrikalarımda ve bunları ihraç ediyorum. Yurt içine satmıyorum. O nedenle de fiilen bu işler nasıl yapılıyor? Kendim gittim gümrükte, gümrük beyannamesi beyan ettim, o işlemleri yürüttüm, ticaret odasına gittim. Neden? Bir insan yaptığı işi hatırlar. Okuduğu zaman kulak daha uzakta ama göz beyne daha yakın olduğu için gördüğünü daha çabuk anımsar, bir de yaşadığını daha çabuk anımsar. Bu nedenle bu işleri fiilen de başlangıçta zaman zaman da yapan bir insan olarak sizlere bu program çerçevesinde şunları aktarmak istiyorum. İhracatçı nasıl olunur? İthalatçı nasıl olunur? İhracat, ithalat işlemlerini yapabilmek için neleri önceden bilmemiz lazım? Yani ben ihracatçı oldum, ne yapacağım şimdi dememeniz için önce ben yapabilir miyim bunları görmenizde yarar var. Nedir görmek istediğiniz, bilmek istediğiniz, bilmeniz gereken olaylar? Öncelikle bir ihracatçının olayları nereden takip edeceğini bilmesi lazım. Yani ihracatta, ithalatta dinamik bir hayat. Bu dinamik hayat içinde değişen, çok sık değişen yönetmelikler var, sirkülerler var. Kanun değil tabii ki.
Bunları nereden takip edeceğim? Bunları nasıl uygulayacağım? Hata yapmamam gerekir. Neden? Kapı komşumla ticaret yapmıyorum. Yandaki şehirle yapmıyorum. Türkiye'nin herhangi bir yerinden ticaret yapmıyorum. Belki lisanını bile bilmediğim, yüzünü görmediğim insanlara mal satıyorum veya onlardan mal alıyorum ve ben bunların ihracatta parasını bekliyorum. İthalatta da para ödemeyi bekliyorum. Ama gelen mal nasıl? Demek ki ihracat ve ithalatta size tavsiyem, ben bugün dahi aynı olayları her gün yaşıyorum, yapıyorum, fiilen uyguluyorum. Bir defa akşam yatmadan önce herkes yatsın, 10 dakika kala veya işinize yemeğinizi yedikten sonra girin internete. Türkiye'de, önce Türkiye'ye bakalım. Türkiye'de dış ticaret konusunda ne gibi değişiklikler olmuş? Onu takip etmek mecburiyetindesiniz. Etmezseniz ilk okuduğunuz bir kitap 15 sene önceki bilgileri yazar, 10 sene önceki bilgileri yazar. Toplayacak da, yazacak da, tamamlayacak da, basılacak da size ne zaman elinize geçti o zaman okuyacaksınız. Demek ki o dinamik bir hareket belki 15 defa değişti o yönetmelikler, sirkülerler. Bu nedenle size tavsiyem, önce kendinize görev edinin. Her akşam yatmadan önce Türkiye'de Ekonomi Bakanlığı'nın ihracat rejimleri, ithalat rejimleri konusunda bir, Merkez Bankası'nın M1 sirkülerlerini iki, Dış Ticaret Ekonomi Bakanlığı'nın döviz kazandıran işlemler yönetmeliklerini, sirkülerlerini okuyun. Neler değişmiş? Ne gibi yenilikler gelmiş? Neler kaldırılmış? Yok. Bir daha öyle bir şey yok. Boşu boşuna zaman kaybetmeyin. Bir ona bakacaksınız. Bir de siz akşama vardığınızda Uzak Doğu uykuda. İşte siz gün çalışırken çok daha önceden Uzak Doğu'da, Çin'de, Japonya'da eğer o taraflarda emergency marketleriniz ise, yani hedef piyasalarınız ise, oraya satış yapmak istiyorsanız ürününüze, seçeceğiniz ürüne göre bu piyasalarda kambiyo rejiminde ne olmuş? Gümrük rejiminde ne olmuş? Ticaret kanununda ne olmuş? Dış ticaret rejimlerinde ne olmuş? Bütün bunları bakıp görmeniz lazım. Önce ne olduğunu göreceksiniz, sonra da Çok kısa oluyor ondan sonra. Hangisi değişmiş? Neler değişmiş? Zaten orada göreceksiniz. Ya new, new, new yazar. N, E, W. Yanar söner. Ha, şu maddede değişiklik olmuş. Bu rejimde değişiklik olmuş. Türkiye'de yeni, yeni, yeni yazar. New, yeni demek. Türkiye'dekini takip ederken de böyle bakacaksınız. Buradaki değişiklikleri hemen bilgisayarınızda mevcut olan bu rejimlere şurada bir değişiklik olmuş deyip hemen ekleyeceksiniz. Bunun dışında size bir şey daha söylemek zorundayım. Amerika için de aynı şey yapacaksınız. Amerika'yı da sabahleyin erken kalkacaksınız. Amerika'da kambiyo rejimi, gümrük rejimi, dış ticaret rejimi bunlar nasıl değişmiş? Hangi maddeler değişmiş? Bunlara bakmanız lazım. Demek ki ben ticaret, ihracat yapacağım diyorsanız bir defa o piyasayı nereden takip edeceğinizi bileceksiniz. Bu bir. Bu Allah'ın emri. Bundan kaçınamazsınız. İkinci bir şey daha söyleyeceğim. Biliyorsunuz Türkiye'de resmi gazete var. Bu resmi gazeteler bir takım kanunları, sirkülerleri, rejimleri neyse bütün bunlarla ilgili yenilikleri yayınlar. Hangi bakanlık neler değiştirmiş diye. İşte Türkiye'dekini resmi gazetelerden takip edeceksiniz. O internet dışında, Ekonomi Bakanlığı'nın sayfasının dışında. Yurt dışını nasıl takip edeceğiz? Nereden bulacağım ben bunları? Ben bunları çok kolay bulurum. Neden bulurum? Özellikle Avrupa'yı mesela söyleyelim. Bizim nasıl resmi gazetemiz var? Avrupa'nın da official journal'ları var. Resmi gazete demek. Yalnız orada Avrupa'da official journal'lar iki nüsha çıkar. Her günde sizin elinize gelir. Abone olursunuz. Her gün gelir size yazılı olarak veya internetten abone olursunuz. Her gün sizin bilgisayarınıza Avrupa resmi gazetelerinin iki ayrı nüshası da gelir. Bu nüshalardan bir tanesi aircraft geliyor, çok çabuk dağılıyor hemen. Gece geliyor, o gün öğlene kadar, öğleden sonra sizin elinizde gazeteler zaten. O gazetelerin bir tanesi A4 kağıdı büyüklüğündedir. Pembe, üzerinde L işareti, majüskül büyük harflerle L işareti vardır. L işareti. Bu o nüsha legislation, kanun, yönetmelik, sirküler, tebliğleri içerir. Hangi üründe, hangi ülke için Ne değişiklikler var, yapılmış, bunları içerir. Bir de ikinci nüshası vardır. İkinci bir seti vardır. Bir set, bir tane dergi, resmi gazete. Onun da üzerinde kocaman bir C yazar. O da konsül kararlarıdır. C konsül ya. Konsül kararları. Şimdi siz eğer devamlı her gün bir elemanınıza veya kendiniz bir talimat verirseniz bunları incele, bizim seçtiğimiz veya yapmak için karar verdiğimiz ürün ve ülkede, ülkelerde bu resmi gazetelerde bir değişiklik varsa bunları hemen not et, bize bildir. Biz genellikle piyasada, pratik hayatta o gazetelerin üzerine yazarız. Bu nüshada ürünle ilgili yenilik var diye. Size getirecek kişi bunu yazdı mı size hangisi hepsine bakmaz. Şu sayfada, şu maddede, şu üründe veya şu ülkede, şu sistemde şöyle bir değişiklik oldu. Onu verir, siz onu okursunuz veya onun bir özetini çıkarır size verir. C'de bunlar çok önemli tabii. Mesela şeyler vardır, refundlar vardır, vergi iadeleri vardır Avrupa'da. Türkiye'den giden bazı tarım ürünlerinde dönem itibariyle der ki şu dönemde şu gümrük tarife istatistik pozisyonunda şu ürünü şu Avrupa Birliği üye ülkelerine satarsan sana şu kadar iade var. Refund var. C'ler zaman zaman legislation'dan da önemli oluyor. Neden biliyor musunuz? C'ler konsül kararları dedikoduları yazar. Nedir bu dedikodu? Bu dedikodu Türkiye'den biri Almanya'ya mal göndermiş veya Almanya'dan bir firmadan Türk mal ithal etmiş. Eğer bu işlemde bir problem çıktıysa, parasını alamamış, yanlış mal vermiş, mal gönderilmemiş gibi ticari bir problem çıktıysa, bu problemi hakem heyeti takip etmiş, uluslararası hakem heyeti ve bir Alman'ı haksız bulmuş. Ve sonra bir bakmış ki bu Alman hep böyle yapıyor. İşte o konsül kararlarında Almanya'daki bu müteşebbis ne gibi hatalar yaptı, bu hataları yazar. Siz de piyasaya çıkıyorsunuz ve firma arıyorsunuz bağlantı yapmak için.
Bu firmalar eğer orada varsa Türkiye ile yapılan ticarette veya senin hedef piyasalarında o ülkelerde böyle bir firma varsa o ülkelerde veya Türkiye'de, yabancı da Türkiye'de bakıyor. Yani ben yaptım adamı kandırdım işte şöyle oldu ve diyemezsin. Oraya gidiyor. Konsül kararlarına her gün ama her gün yazılıyor. İşte piyasa araştırmasında, müşteri bulmada, müşteri seçiminde riske girmemek için de bunların bakılması lazım. Bunlar ihracatta ve ithalatta olmazsa olmazdır. Ben yaptım, malı buldum, hadi yallah malı gönder. Yok. Olmaz. Çünkü ticarette, yalnız dış ticarette değil, iç ticarette de malı çok güzel yaparsın. Zamanında ve çok uygun bir şekilde alıcıya iletirsin, paranı alamayabilirsin. O zaman ticaret yapmamış oluyorsun. O halde ticareti bir hakkın doğru yapabilmek için öncelikle ben şu sistemi hayata yerleştirebilecek miyim? Bunu koyacaksınız. Bunu koyduktan sonra tamam ben bunları her gün yaparım. En çok da 20 dakikamı alır, 15 dakikamı alır. Gerçekten çok kısa zamanınızı alacak zaman içinde. Peki ben bu işi yapmak için nasıl bir ihracat yapabilirim? İhracatçı olduğum zaman ki hemen oraya da geçeceğiz. Neler yapmam lazım? İhracatçı olmak için ihracatçı olduktan sonra. Tekrar ediyorum. Herkes ihracatçı olabilir. Ticaret yapma ve vergi mükellefi olma hüviyetine sahip herkes ihracat, ithalat yapabilir. Ama nelere dikkat edecek? Onları bilmekte yarar var. İşte biz bu program çerçevesinde bir şirket kuracağız. Mevcut şirket varsa o nasıl ihracat firması olacak onları göstereceğiz. Ve daha sonra bilinmesi gereken şeyler var. Nasıl bir ihracat yapayım? Doğrudan ihracat yapayım mı? Piyasayı bilmiyorum, lisan biliyorum ama ticari İngilizce çok farklı. Mesela hemen söyleyeyim, çok kullandığım bir örnektir. Walk işlem yapacağız diyor alıcı. Allah Allah, walk işlem beraber yürüyelim mi demek, ne demek? Bu ticari terim bu. Bunu Amerikalı da bilmez. Bir tıp doktoru, bir işletmeci bilmez yapmadıysa dış ticareti. Walk işlem bir elde para, bir elde mal, böyle. Bu işlemdir. Bu walk işlem Bağımsız Devletler Topluluğu'yla yapılan işlemlerdir. O geldiği zaman orayla ticaret yaparken benim o piyasalar konusunda bayağı bir tecrübem olduğu için söylüyorum. Bayağı bir önemli süre içinde Kazakistan, Kırgızistan gibi Özbekistan, Tacikistan ülkelerine ticaret yaptım. Oralarda bulundum. Orada bankacılık içine girdim, bankaların içine girdim. Bunları bildiğim için size aman dikkat diyeceğim. Aman dikkat deyince hemen size nasıl ki nerelerden bu bilgileri günlük olarak takip edeceğiz dedik. Sizden bir ricam var. Bu eğitim süresince beni dinlemeye başladığınız zaman, her dinlemeye başladığınız zaman da 3 tane ajandanın yanınızda olmasını isteyeceğim. Anlatırken bir konuyu böyle yapılacak. Böyle yaparsanız kazanırsınız. Böyle yaparsanız doğru iş yaparsınız diyeceğim. Ha, ben bunu derken dikkat diyeceğim. Bu konuya şöyle bir dikkat çekin diyeceğim. İşte birinci ajandanıza yazacaksınız. Diyeceksiniz ki önemli bir konu. Bir, şu. Daha dikkatli, daha dikkatli olmamız konular var. Daha önemli konular var. İkinci ajandanıza çok önemli yazacaksınız. En başına. O ajandanın özel şeyi de görevi de çok önemli olan konuları. Ve ondan sonra da çok çok önemli. 3 tane ajandanız olursa bu işi düzgün yürütebilirsiniz.